İlahın işitmek, konuşmak, görmek gibi sıfatları vardır. İbrahim Aleyhisselam müşriklere bak putlar diyor görmez, konuşmaz, işitmez değil mi? Allah Subhanahu Teala görür, işitir, bilir. Bunlar Allah'ın sıfatlarıdır. Neden şimdi bu ayetleri zikrettik? Şundan dolayı. Dedik ya, isim ve sıfat da Allah'a imanın bir kısmı. Uluhiye ve rububiye zaten önceden bahsettik. İsim ve sıfat denen Allah Subhanahu Teala birlemenin üçüncü kısmı olan nokta birçok insanın ayağının kaydığı, helaka sürüklendiği noktadır. Şimdi zamanında İslam devleti var iken, Müslümanların devleti, cemiyeti var iken Müslümanların Allah'tan başkasına ibadeti sarf etmek gibi bir fitneye düşmeleri mümkün değildi. Niye? Zaten bir İslam devleti var. İnsanlar tutup teşriği Allah'tan alıp başkasına veremezler ki ibadeti Allah'tan başkasına sarf etsinler. E bir adam Allah'tan başkasına secde etse, Allah'tan başkasına dua etse zaten kadı onun boynunu keser. Yani ibadetin hiçbir çeşidi ne yapılamıyor? Allah'tan başkasına istese de adam sarf edemiyor. Öyle bir ortam düşün. Şeytan burada ne yapacak? Beyindeki itikatı karıştıracak. Akıllardaki itikatları karıştıracak. Cehm İbni Safvan önce arşa istivayı inkar etti. Arş ne demekti? Oturak demekti. İstivada oturmak demekti. Doğru mu? Yani arşa istiva etti, Rahman arşa istiva etti diye tercüme ediyorlar da ben size Türkçesini söyleyeyim. Rahman koltuğa oturdu demektir bu. Birileri cesaret edemez, böyle meallendiremez. Bunun gerçek Türkçesi budur. Şimdi adam aklı bunu almadığı için ne yaptı? Reddetti. Cehm bin Safvan bunu yaptı. Sonra biriyle tartışırken dedi ki adam ona, ya Cehm bin Safvan, sen diyorsun ki Allah arşa istiva etmemiştir. İnkar ediyorsun. Peki dedi, Allah işitir diyorsun. Bu dedi Allah'ı mahlukata benzetmek değil mi? Mahlukat da işitiyor. Allah görür mü dedi. Cehm dedi görür. E o zaman dedi sen haşa Allah'ı mahlukata benzetiyorsun. Cehm bin Safvan eve döndü, gece döndü, gece sabaha kadar düşündü. Gerçekten ben bunu söylüyorsam Allah'a benzetmiş olurum ki niyeti tenzih etmek, öyle değil mi? Ondan sonra dedi ki Allah işitmez, Allah görmez, Allah bilmez. Subhanahu ve Teala amma yakul. Allah onun söylediği şeyden yücedir, münezzehtir.
Akılla hareket etti. Allah'ın isim ve sıfatlarını ayetleri reddetti. Allah birçok ayette işitir diyor, görür diyor. Öyle değil mi? Bugün birçok bidat ehli bize bu konuda saldırıyorlar değil mi? Özellikle mutaassıp maturidiler, eşariler böyle bizi mücessime diye isimlendiriyorlar. Yok siz işte Allah arşa istiva etti diyorsunuz. Yok işte ya Allah diyor onu, biz demiyoruz ki. Şimdi eşariler ve maturide akılları kuş beyinleri almadığı için ne yapıyorlar? İster istemez bu nasları Cehm'in yaptığı gibi reddediyorlar ki Allah muhafaza bu insanın tevhidini bozan, insanı kafir yapan bir şeydir. Ama tabi tevil edenler çıkmış, onlara ehli sünnet sadece bidatçı demişler. Bu bidattır demişler. Kendileri böyle bir tevile girmemişler. O yüzden Allah'a imanın üçüncü kısmı da nedir? Evet, bu isim ve sıfat tevhidini birlemektir.